Merhaba arkadaşlar. Himalaya Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir proje şal modeliyle geldim karşınıza. Zincirle başladık. Örgümüze zincirle devam ediyoruz. Baştan sona hep zincirle yapılmış çok güzel bir şal modeli. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve takip edersiniz. Bu şekilde ve üçgen olarak şöyle kullanılan bir model. İpimiz Alize Angora Gold. Hafiften simli, çok tatlı, rengi, dokusu güzel bir ip. İsterseniz size şöyle numarasını da verebilirim. Evet. İpimiz çok ince olmasına rağmen bunun özelliği kalın bir tığla örmek. Yani 4 numarayla başlayacağım ben. 4 numarayla da örmüştüm. Gelin hep beraber şal modelimize başlayalım. Zincir dedim ya, örgü baştan sona zincir. Tekrar ipi böyle dolayarak milimizi alıyoruz. 2 kere çeviriyoruz. Zincir olarak başlıyoruz. Sıkıştırdık. İstediğimiz boyutta yapabilirim. Çünkü bu bir örgü modeli olduğu için ben küçük olarak, yani o büyük şalın minyatürünü sizlerle paylaşıyorum. Sadece sizlere göstermek amaçlı. Yapımı çok kolay, kullanışı çok güzel, yumuşak dokusuyla omuzları saran güzel bir şal modeli. Şimdi ben bu kadar bu büyüklükte yaptım. Siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Buradan tuttuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Burası sık iğne olarak batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 3 zincir atlayıp dördüncüye tekrar batıyoruz. Yani böyle bol bol olacak zincirlerimiz. 1, 2, 3, 4, 5, 2 atlıyoruz. Üçüncüye batıyoruz tekrar. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Biraz böyle gevşek gevşek olsun ki yumuşak yumuşak olsun.
Ne kadar serbest olursa zincirlerimiz görünüm o kadar güzel olur. 3, 4 ve 5. 2 tane koyduk. Yine üçüncüye batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane koyduk. Üçüncüye battık. 1, 2, 3, 4, 5. Yani sıra boyu böyle devam ediyoruz. Bunu kare şeklinde öreceğiz inşallah. Eni boyu kare olacak. 3, 4, 5. Eni kadar boyu olacak. Ben şöyle 7-8 tane yaptım. Bu zincirin burada çok olması önemli değil. Hangi işe başlarsak başlayalım, zincirimizi uzun tutalım. Çünkü tekrar sökmeyelim. Fazlası kalırsa kestiğimizle burayı pekiştiriveririz. Fazla zincir her zaman iyi olur. Geri dönüyorum. Köşelerde 7 tane çekiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bunun en ortası, iki bu taraf, iki bu taraf tam ortası batıyoruz. Tekrar 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. En ortasına, zincirlerin en ortasına batıyoruz. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. En orta tepeye batıyoruz. 5 tane ya, 2 bu tarafta, 2 bu tarafta ortasına batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar böyle kare oluncaya kadar 8 tane bu tarafta ya 8 tane de boyut olacak yani. 5. Şimdi tekrar bu köşeyi size yine göstereceğim. 2, 3, 4, 5. Ortalara batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde. Köşeler bir yarım bir bütün oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Her köşede 7 zincir çekiyoruz. Yine tam ortasına batıyoruz. Evet, bu şekilde oluyor köşelerimiz. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 8 tane boyu, 8 tane de karesi olacak en üstte.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz ben ördüm. Tekrar aynı devam ediyoruz. 5 zincirimizle yine aynı, yani tam ortaya batarak şalımıza devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5. Bu şalımızın tam ortası oluyor. Böyle bu şekilde. Bak burada da görmüş olduğunuz gibi tam orta. Bu şekilde kare halinde elimizdeki parçayı tamamlayacağız. Daha sonra ikinci videomda size kenarını göstereceğim. Kenarı da hep zincir. Zincirle örülüyor ama batma şekilleri farklı, uzunlukları farklı. Ama yine zincir, yani sonuçta yine zincir yaparak devam edeceğiz inşallah. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, böyle sıkı sıkı değil, gevşek bir şekilde bırakıyoruz zincirlerimizi. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Tuttuğumuzda zaten hemen belli oluyor ortalaması, ortası yani bunun. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi köşeye geldik. Köşeler yine aynı 7, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. Bu şekilde 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine ortasına batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bu boyutta örmek isterseniz size bu şalın karelerinin sayısını da söyleyeceğim şimdi. 4, 5. Bu boy çok orta bir boy. Çok güzel. Kullanımı güzel bir şal. Aynı boyutta örmek isterseniz yardımcı olurum. 2, 3, 4, 5. Ne kadar da yavaş yapmak istesem de el alışkanlığı hızlanıveriyorum ama inşallah sizler anlarsınız. 4 ve 5.
1, 2, 3, 4 ve 5. Yine bir köşemize daha geldik arkadaşlar. Böyle. Bir daha yapalım. Tam kare olsun. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yine ortaya takıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5. Zincir yapabilen herkes bu şalı rahatlıkla örebilir. 1, 2, 3, 4 ve 5. 4 ve 5. Evet. 4, 5. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi arkadaşlar orta karemizi biz küçük minyatür olarak küçük minyatür şalımız böyle tamamlamış olduk. Şimdi kenarlarına geçeceğim inşallah ikinci videomda. Size buranın sayısını da size söyleyeyim, orta sayısını. Şöyle açalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 kareden yani 20'ye 20. Eni boyu 20 olacak. Kare haline geldikten sonra tekrar kenarının modelini tarifleyeceğim inşallah. Makasım da burada bu arada tıkır tıkır ses çıkarıyor. Bu şekilde böyle köşeleri güzel bir model arkadaşlar. Bayağı da büyük bir şal. Bu şekilde ortasını tamamladık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.